Kısa bilgi. İnci Küpeli Kız, Hollandalı ressam Johannes Vermeer tarafından bin altı yüz altmış beş yılı civarında yapılmıştır. Eser, sanat tarihinin en ünlü portrelerinden biridir. Genellikle Kuzey'in Mona Lisa'sı olarak anılır. Vermeer bu tabloyu bir sipariş üzerine değil, kendi estetik anlayışını göstermek için yapmıştır. Tablo, genç bir kızın omuzdan yukarıya kadarki portresini gösterir. Ancak bu genç kızın kim olduğu kesin olarak bilinmemektedir. Bir model, bir hizmetçi ya da sanatçının düşsel bir figürü olabilir. Betimlemeli anlatım. Resimde karanlık bir arka plan önünde duran genç bir kız vardır. Kız vücudunun üst kısmını izleyiciden hafifçe yana çevirmiş ama başını geriye dönüp doğrudan izleyiciye bakmaktadır. Yüzü yumuşak bir şekilde aydınlanmıştır. Işık yüzünün bir tarafını öne çıkarırken diğer tarafında ince gölgeler oluşmuştur. Kızın başında bir başörtüsü vardır. Başörtüsü iki bölümden oluşur. Biri başını sarar, diğeri ise arkadan uzun bir şerit gibi aşağı sarkar. Kulağında tek bir büyük inci küpe bulunur. Bu küpe ışığı yansıtarak dikkat çekici bir parlaklık yaratır. Giysisi sade, süssüzdür. Omuzlarından dökülen kumaşın dokusu yumuşaktır. Arka planda hiçbir nesne ya da figür yoktur. Yalnızca karanlık bir boşluk. Bu sadelik izleyicinin tüm dikkatini kızın yüzüne ve bakışına yönlendirir. Kızın yüz ifadesi ne gülümsemedir ne de hüzün. Dudakları hafifçe aralanmıştır. Sanki bir şey söylemek üzereymiş gibi durur. Bakışları doğrudandır ama içe dönük bir derinlik taşır. Bu tablo dış görünüşün ötesinde bir an duygusu taşır. Kız sanki aniden dönüp izleyiciye bakmıştır. Bu hareket spontane, içgüdüseldir. Bu nedenle tablo poz verilmiş bir portre olmaktan çok yakalanmış bir an gibi hissedilir. Kızın yüz ifadesinde merak, masumiyet ve gizem bir aradadır. Bakışları doğrudan ama yumuşaktır. Bir yabancıyı tanımaya çalışan, aynı zamanda kendini saklayan bir ifade taşır. İzleyici, onun ne düşündüğünü bilemez ama o bakıştan etkilenir. Küpe burada yalnızca bir takı değil, sessizliğin içindeki tek ses gibidir. O parlaklık gençliğin, saflığın ve kırılganlığın sembolü haline gelir. Vermeer'in ışığı kullanma biçimi bu psikolojik etkiyi güçlendirir. Işık bir yüzü aydınlatırken diğerini karanlıkta bırakır. Bu, insanın iç dünyasındaki zıtlıkları, görünen ve gizlenen, sessizlik ve konuşma arasındaki dengeyi temsil eder. Detaylı bilgi. Johannes Vermeer, on yedinci yüzyılın Hollanda Altın Çağı ressamlarından biridir. Bu dönem, ticaretin, bilimin ve sanatın Avrupa'da hızla geliştiği bir zamandı. Vermeer, döneminde çok tanınmamış olsa da bugün ışığı ve sessizliği tuvale en şiirsel şekilde aktaran ressam olarak kabul edilir. İnci Küpeli Kız, dönemin barok akımının sadeleşmiş bir örneğidir. Barok sanat genellikle hareketli, süslü ve dramatiktir. Ancak Vermeer bu anlayışı tersine çevirir. O dramatik anı değil, sükunetin içindeki derinliği anlatır. Vermeer, ışığı bilimsel bir dikkatle kullanmıştır. Camdan süzülen gün ışığının nasıl dağıldığını, yansımaların nasıl oluştuğunu incelemiş. Adeta bir fizikçi gibi ışığın davranışını gözlemlemiştir. Bu nedenle yüzeylerdeki parlama, kumaş dokusu, küpenin parıltısı neredeyse fotoğraf kadar gerçektir. İnci Küpeli Kız yalnızca bir portre değil, insan ruhunun sessizliğiyle konuşan bir resimdir. Yüz ifadesiyle bir duygu değil, bir varlık hali anlatılır.